Tüm dünyayı kasıp kavuran korona salgını hayatın tüm alanları gibi eğitimi de sekteye uğratarak üniversitelerin uzaktan eğitime geçmesine neden olmuştu. Geçtiğimiz Haziran ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üniversitelerin 13 Eylül'de yüz yüze eğitime geçebileceği açıklamasından sonra pandemi tedbirlerini kampüste yoğunlaştıran İnönü Üniversitesi'nde yüz yüze eğitim 13 Eylül itibariyle başladı. 1,5 sene kampüslerinden, dersliklerinden uzak kalan öğrenciler duygu ve düşüncelerini İNÜ Haber mikrofonuna şu şekilde aktardı.
Girişte HES kodlarına falan bakıyorlar. Maske, mesafe yani uyuluyor.
Gazetecilik ikinci sınıf öğrencisiyim. Duraklarda falan HES kodları alınıyor. Zaten herkes mesafeli yürüyor.
Son sınıf elektrik elektronik mühendisiyim. 1,5 seneden sonra üniversitemize kavuştuk. Çok fazla tedbir almışlar hem yurtlarda hem üniversitede tüm binalara girişte HES kodu istiyorlar. Aşı kontrolüne bakıyorlar. Hani virüsü yayılmaması için ellerinden geleni yapıyorlar şu an. Yani şu an her şey çok dört dörtlük gözüküyor. İnşallah böyle devam eder yani bu sezonda bitiririz yani.
Elektrik elektronik mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün 1,5 seneden sonra ilk defa üniversiteye geldik. Yani gerçekten çok heyecanlıyız. Yani bu kadar özleyeceğimizi beklemiyorduk. Bütün kontroller de alınmış zaten üniversitede. HES kodu kontrolü yani her binaya girişte yapılıyor. O yüzden memnunuz üniversiteden. Her şekilde sağlık kontrolü yapılmış. Bu şekilde devam edilmesini istiyoruz. Kapanmasını istemiyoruz.
Yurtta kalıyor musunuz?
Yurtta kalıyoruz. Yurttakiler de tedbirler yeni açılmış bir tane İlhan Akıncı yurdu bizim fakültenin hemen dibinde. O da güzel, bütün tedbirler alınmış. Her zaman HES kodu sorgulaması yapılıyor. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Maske mesafesi her zaman kurulu. Bugün de derse girdik sabah zaten. Masalara tekli oturuyoruz. Sosyal mesafeyi korumak amaçlı. Yani bu şekilde devam edilirse hiçbir şekilde sorun çıkmaz ve eğitim hayatımıza böyle devam ederiz.